Değerli arkadaşlar, değerli Kızılelma TV izleyicileri, Bahçelik'ten hepinize selamlar olsun. Hepinize merhaba diyorum. Bugün 24 Temmuz 2023. Türk milletinin sahada olduğu gibi masada da kazanmış olduğu zaferlerin en büyüğü olan Lozan Barış Antlaşması'nın 100. yılı. Türk milletine kutlu olsun, hayırlı olsun. Ebediyete kadar bu topraklarda Türk milleti var olsun. Şimdi bu konulara geçmeden önce YouTube'da GÖKALP Cevdet DERECİ Kızılelma kanalıma abone olmayı sakın ola ki unutmayın. İzlemiş olduğunuz videoları paylaşın. Daha geniş kesimlerce videolarım izlendikçe izlenme oranları daha artar. Kanalıma ilgi o nispetle artmış olur. Arkadaşlar, bu Lozan'la ilgili kısa değerlendirmeme geçmeden önce Türkiye'de gelişen güncel günlük olaylara da kısaca değinmek istiyorum. Seçimler oldu bitti. İşte tekrar AKP hükümeti iktidar oldu. Hem Cumhurbaşkanı olarak hem de parlamentoda büyük çoğunluk olarak yer aldılar. Şimdi zam tartışmaları aldı başını gidiyor. İşte memurlara şu kadar zam yapıldı, emeklilere yapılmadı, işte bu hak mıdır? İşte emeklilere niye bu kadar az zam yapıldı falan vesaire gibi böyle tartışmalar aldı başını gidiyor. Haklı olarak yani. Çünkü ben de bir memur emeklisi olarak kurbandan sonra işte 28 miydi, 26 mı neydi? Haziran'dı. Maaşı aldık, Temmuz maaşını. Hala bir aydan beri zam farklarını almış değiliz. %25. 11.500 lira emekli maaşım var. 11.500 lira. Yani bunu dolara vurursak herhalde 350-400 dolar civarında falan yapıyor bu. Hani diyorlardı ya, Cumhuriyet'in 100. yılında fert başına gelir 25.000 dolar olacaktı. Ondan vazgeçtik. Şu 500 doları versinler de öpüp başımıza koysak ya. Şimdi memurlar bağırıyorlar. Memurlar sızlanıyorlar. Memur emeklileri daha doğrusu yani. Emekliler derken hem işçi, Bağkur, SSK, memur emeklisi ve vesaire kimse, bunlar şu anda büyük ızdırap içerisinde. Çünkü enflasyon almış başını gidiyor ama maaşlara yapılan zamlar böyle devede kulak misali. Hani gerçek bu yani. Gerçek bu ama bir gerçek daha var. O gerçek nedir?
Emeklerin büyük çoğunluğu bütün şeylere rağmen hani AKP'ye oy vermeyin. İşte yıllardır AKP iktidarda, bunlara veriyorsunuz, sizi bu hale getiren emekleri, çalışanları bu hale getiren AKP hükümetleridir söylenildiği halde onlar gittiler, özellikle AKP'nin bağrına imzayı bastılar, mührü bastılar. Hani bir yerde de ayaklarına kurşun sıktılar yani. Şimdi ağlamanın, sızlamanın hiçbir yeri yok yani. Efendim yok şu kadar ben maaş alıyorum, işte ben reisten bunu bekliyordum. İşte reis bize şöyle yaptı, böyle yaptı demenin bir anlamı. Reis haklı. Reis çıktı bir Cumhurbaşkanı adayı olarak gitti. Sizlerden oyunu istedi. Siz de gittiniz 20 senedir ona inandığınız gibi yine inandınız. Oyunuzu verdiniz. Şimdi bunun karşılığını almak için çaba gösteriyorsunuz ama yok öyle. Artık deniz bitti. Öyle yok öyle yani. Oy verirken diyordunuz zaten bazı emekliler. Hepsi için demiyorum. Bazı emekliler diyordu. Ne diyorlardı? Allah bizim canımızdan alsın, reise versin diyorlardı. Bunu diyenler hala bu bir ay önce yani bunlar yani. Şimdi niye ağlıyorlar ki ya? Maaşımdan yarısını devlete işte şeye bağışlama hazırım diyen emekliler nerede? Şimdi onlar şimdi başladılar ağlamaya. Efendim reis bize niye zam yapmamış da şöyle yapmamış da böyle yapmamış. E sen istemedin ki zam yapmayı. İsteseydin AKP'yi ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan değiştirirdin. Onun yerine başka bir aday, başka bir cumhurbaşkanı gelirdi yani. Öyle yağma Hasan'ın böreği yok öyle yani. Sizin yüzünüzden, sizlerin yüzünden yani AKP'ye her seferinde oy veren emeklerin yüzünden bizim gibi muhalif olan, sorgulayan, itiraz eden emeklerin başı da yanıyor. Niye? Dolu yağarken, yağmur yağarken, kar yağarken, fırtına varken bunlar herkes nasibine düşen payı alır. Biz de nasibine düşen payı aldık. Kimin yüzünden? Her seferinde sorgulamadan biat ederek AKP'ye oy veren emeklerin yüzündendir yani. Şimdi bazı emekliler diyebilir ya sen ne biçim emeklisin? Ben öyle emekliyim işte. Ben öyle emekliyim. Ben sorgulayan, soruşturan, hakkımı gasp edenlerin de gasp edenlerden hakkımı almaya çalışan bir emekliyim ama hiç kusura bakmasınlar bu emeklerin yüzünden biz de böyle mağdur oluyoruz yani.
Allah benim canımdan alsın, reise versin diyen ben miyim, siz misiniz ya? Hem öyle diyeceksiniz hem de sadece zam olmayınca, az olunca başlayacaksınız ağlamaya. Sonra ben de senin peşinden geleceğim, senin için, senin alamadığın hakkın için mücadele edeceğim. Ben önce kendim için yaparım. Sizin için değil, hiç kusura bakmayın. Kendini düşünmeyeni ben ne düşüneceğim ya? Ama bunların çoğunluğu bizi de yakıyor işte. Daha elimize geçen bir şey yok. Elimize hiçbir şey geçmedi daha. Yani zamlı, bu kadar her şeye zam olduğu halde işte ete, süte, yoğurda, gıda maddelerine, akaryakıta, aklına gelecek her şeye %50'nin üzerine zam olduğu halde biz memur olarak, memur emeklisi olarak, itiraz eden memur emeklisi olarak elime daha 5 kuruş para geçmiş değil. 5 kuruş geçmiş değil. Ben hakkımı istiyorum. AKP'ye oy verenlere hak mak istemesinler. Onlar reis ne verirse onu alsınlar yani. Öyle yağma Hasan'ın böreği yok öyle yani. Ekmeğe %50 zam oldu. 210 gram ekmek oldu 7,5 lira. Var mı itiraz eden? Yok. Ya 1,5 ay önce 19-20 lira olan benzin, motorun şimdi olmuş 36 lira ya. %100'e yakın zam olmuş be. El insaf be. El insaf be. Dünya piyasalarında petrolün varili, Brent petrolün varili 75 dolar. Daha önce 140 dolardı. Hani şeyi. Şimdi 75 dolara düşmüş. Hala 35-40 liraya gidiyor şey ya. Hayat birden pahalılaşıyor yani. Seçim olduktan sonra işte bu bir kısım emeklerin yüzünden, çoğunluğu emeklerin yüzünden ve AKP'ye, reise her seferinde oy verenlerin yüzünden biz bu sıkıntıları yaşıyoruz ya. Sadece zam olarak değil, ülkenin güvenliği de tehlikede. İşte 15-20 milyona yakın sığınmacı istilasında Türkiye. Gidin bakın sahillere, eğlence yerlerine. İşgal etmişler, resmen işgal etmişler. Bir de bunlara devletin ödemiş olduğu paralar var. Hala bunları görmeyen seçmen kitlesi, hani bunlara kitlenmiş, AKP'ye kitlenmiş seçmen kitlesi bunları görmüyor. Bunlara hep hem ağlıyor hem de gidiyor AKP'ye oy veriyor. Ondan sonra ağlıyor. Efendim yok bana zam vermemiş, şunu yapmamış, bunu yapmamış, ekmek işte şu kadar fiyatı olmuş. Ekmek 20 lirada olsa ben iddia ediyorum bu seçmen kitlesi ne reisten vazgeçer ne de AKP'den vazgeçer. O zaman hiç ağlamayacaksın.
Ulaşıma zam kapıda, ekmek geldi. Doğalgazın ÖTV'sine %250'ye yakın zam gelmiş. Allah verdikçe veriyor be. Şimdi ben diyorum şimdi seçim akşamı, reisin kazanmış olduğu seçim akşamı böyle Rabia işareti yapanlar, bozkurt işareti yapanlar, yaşa reis, var ol reis, Allah seni başımızdan eksik etmesin diyen şeyler, o sevincini yaşayan, o akşam sevinci yaşayan kişiler acaba şimdi aynı nara yatabiliyorlar mı? Çıkıp çifte telli oynayabiliyorlar mı? Çıkıp horon oynayabiliyorlar mı? Hadi oynayın bakayım göreyim sizi. Ya başımıza ne geliyorsa bu tiplerden geliyor zaten yani. Bu tiplerin sıkıntısını çeke çeke biz bu hale geldik yani. Ülkenin hem güvenliği hem ülkedeki siyasi, ekonomik bir takım istikrarsızlıkların sebebi bunlar ya. Sebebi bunlar çünkü oy verip de başımıza tac ediyor bunlar yani. Ya bir sefer de değişimden yana oy kullanın ya. Bir sefer de değişimden yana. Haşa bunlar Allah mı atadı bunları yani? Ha, birileri şöyle düşünüyor olabilir. Biz işte cennete gitmek garantisini almak için AKP'ye oy vermek mecburiyetinde diye düşünüyorlarsa Tanrı sizin yolunuzu açık etsin ya. Ben ne sizlerle aynı safta olurum ne de aynı kulvarda olurum yani. Mümkün değil yani. Neyse bunlar artık yaşadığımız süreç. İnşallah gelip geçer diyoruz. Şimdi esas konuya gelmek istiyorum. Bugün işte 24 Temmuz 2023 Lozan Barış Antlaşması'nın 100. yılı. Çok değil. Bundan işte bir sene önce, iki sene önce, daha önceki yıllar Cumhuriyet'in 100. yılında daha yeni mesela işte dili kemiği yok ki söylüyorlar işte. İşte Lozan'ın 100. yılında bütün gizli maddeler kalkacak. İşte Türkiye bolluğa refaha kavuşacak. Her taraftan petrol fışkıracak. Her taraftan altın madeni fışkıracak. Madenleri bizim olacak. İşte ağzı tıpan, ağzına beton dökülmüş. Kölleştirilmiş petrol kuyuyla açılacak, fışkıracak. Biz de millet olarak zengin olacağız gibi yalanlarla siyasal İslamcılar bu milletin büyük, büyük kesimini adeta böyle <clears throat> <clears throat> İfade ettiler ya. Böyle yalanlarla yani. Çünkü siyasal İslam'ın tamamı yalandır yani. Yalan üzerine bina edilmiş. Bunun içerisine Allah'ı kullanır, peygamberi kullanır, kitabı kullanır. Gerekirse Avrupa ülkelerinde kitap bile yaktırır. Çünkü benim bir takım bu konuda şeyim var. İsveç'te kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan büyük alçaklığın arkasında, yakmanın arkasında, yırtmanın arkasında siyasal İslamcıların olduğu kanaati bende var. Oraya geçelim şimdi. Şimdi 100. yıl emekliler zam bekliyor. Halk perişan. Adam başına düşen gelir, bırak 25 bin doları. Onlar çünkü öyle vaat etmişlerdi. Cumhuriyet'in 100. yılında adam başına 25 bin dolar düşecekti. 25 bin dolar. Yani şöyle kaba bir hesapla ben bizim aile 4 kişi, bizim şimdi ayda 100 bin dolar gelirimiz olması lazım. 100 bin dolar. Türk parasına vurursak bunu ne yapar? Senede aşağı yukarı 26 milyon para yapar. 26-27 milyon para yapar. Ne büyük servet değil mi? Ama bu hayaller olmuyor tabii. Gerçekle. Çünkü siyasal İslam'ın düşünceleri, fikirleri, ortaya attığı söylemler hepsi hayal, yalan olduğu için verdikleri söz de yalandır yani. Onlar bir gerçeği yaptılar işte. Aldılar ne kadar sığınmacı varsa başımıza boca ettiler. Yaptıkları tek gerçek budur yani. Şimdi kalkıyorlar Lozan'ın 100. yılında Lozan gibi Türk milletinin İstiklal Savaşı'nı yapan o kahramanların yapmış olduğu Lozan Barış Antlaşması'nı her türlü iftirayı, yalanı ortaya attılar. Ben şimdi buradan onlara sesleniyorum. Lozan'ın gizli maddeleri varsa açıklamayan şerefsizdir. Onların tarihçisi varsa, siyasetçisi varsa, kim bu konu üzerinde iddia ediyorsa, hayır gizli maddesi var diyorsa, al işte Cumhuriyet'in 100. yılı. Cumhuriyet'in 100. yılında Lozan'ın gizli maddeleri varsa, olduğunu iddia eden varsa, bunları eğer açıklamıyorsa namussuzun, şerefsizin, iftiracının, müfterinin en önde gidenidir. Hadi Gabar'da petrol fışkırıyor dediler. Gabar'da şey çıkmadan bu da petrol istasyonlarında mazotun litresi olmuş 36 lira. Benzin olmuş 35 lira.
Bu mu yani şey yani? Allah'tan buldunuz yani. Ya bulmasaydınız ne olacaktı? Demek ki 100 lira olacaktı motorun litresi yani. Şimdi Lozan 8 ay gibi çok uzun bir mücadeleden sonra Türk milletinin Mustafa Kemal arkadaşlarının ve Türk milletinin sahada olduğu gibi masada kazanmış olduğu en önemli zaferlerden birisidir. Bana göre Türk milleti son 1000 yılda yapmış olduğu antlaşmalar içerisinde kazanmış olduğu en önemli zaferlerden birisidir. Ha diyeceksiniz ki Türk milleti burada her şeyi aldı mı? Çünkü senin karşında başka müstemleke, emperyalist güçler var. Bu emperyalist güçler yıllardan beri, 10 yıllardan, 100 yıllardan beri Türk milletini Anadolu coğrafyasından atmanın, sürmenin, yok etmenin peşinde. Yıllardır bunun hazırlığını yapıyorlar. Ama başarılı olamadılar ayrı mesele. Şimdi böyle bir güç karşısında senin her istediğini alman mümkün değildir. Efendim ben %100 alayım. Al, siyasal İslamcılara 18 tane aday verdiler. Tek kurşun atmadan. Bir de diyorlar ki işte Lozan'da Ege adaları, Yunan adaları Yunanlara verildi. Ya bu kadar yalan olur mu ya? Ya bu kadar yalan olur mu ya? Hiç mi tarih okumuyorsunuz ya? Hiç mi tarih okumuyorsunuz? Ve yıllardır, 10 yıllardır siyasal İslamcılar bu yalanlarla, bu yalan söyleyen tarihle Türk milletini Lozan'a karşı tepkili hale getirmiştir büyük kesimi. Bilhassa bu dindar kesimde, ülkücü kesimde de, milliyetçi kesimde de bunların yalanlarına kanan bir sürü işte kendini ülkücü, milliyetçi diye söyleyen insanlar var. Ben bunlardan bir ülkücü olarak, bir Türk milliyetçisi olarak utanıyorum ya. Siz nasıl Türk milliyetçisiniz? Nasıl ülkücüsünüz ya? Hiç mi okumuyorsunuz ya? Hiç mi araştırmıyorsunuz? Lozan'ın gizli kapalı hiçbir şey yok. Orada 8 ay içerisinde 143 tane madde üzerinde dişe diş, başa baş mücadele etmişler. İstiklal Savaşı'nı yapan kahramanlar. Bunların başında da Cumhuriyetimizin ikinci Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en yakın arkadaşı Baş Mürahhas üye İsmet Paşa'nın önderliğinde Lozan'da 8 ay gibi uzun bir süreden sonra büyük bir zafer kazanılmıştır Türk milleti açısından. Topun yok, tüfeğin yok, lojistik imkanı sağlayan yolların yok, donanman Haliç'te çürümüş, <clears throat> uçağın yok. Yani bu kadar imkansızlıklar içerisinde Türk Kurtuluş Savaşı'nı kazanacaksın.
Ondan sonra gideceksin o emperyalistlerin en büyükleriyle Lozan'da masada 8 ay gibi bir mücadeleden sonra onların karşısına galip çıkacaksın ve onlara dikte ettireceksin ya. Böyle Osmanlılar gibi, Osmanlı paşalar gibi tamam efendim biz kabul ettik, siz ne istiyorsanız biz vereceğiz diyen tipler değillerdi yani. Emperyalistler güçler de işte İngiltere, Fransa, İtalya gibi emperyalist güçler karşılarında Osmanlı paşaları gibi her istediklerini veren kişiler olacağını zannediyorlardı. Ama çok dişli çıktı rakipler ve Lozan'da çatır çatır söke söke Türk milleti bu coğrafyada varlığını dikte ettirmiştir. O anda masada çözülemeyen bazı sorunlar daha sonra işte mesela Boğazlar meselesi önce silahsızlandırıldı. Sonradan 1936 yılında hem Ankara Anlaşması hem de Montreux Anlaşması ile Boğazlar tamamen Türk ordusunun, Türk milletinin hakimiyetine geçmiştir. İşte Lozan'da böyle dişe diş mücadele verilerek Lozan Barış Anlaşması yapılmıştır. Kör gözlere girsin. Tarihçiyim diyerek ortaya çıkıp ahkam kesip yalan söyleyen tarihçiler utansın. Bunlar hem Türk milletine hesap vereceklerdir bu yalan söyleyenler, hem de Yüce Tanrı'nın huzurunda hesap vereceklerdir yani. Bundan kaçışları falan yoktur. Hiç kusura bakmasın. Türk milleti bundan 100 yıl önce Mustafa Kemal'in önderliğinde, onun liderliğinde Lozan'da İsmet Paşa'nın baş mülahaz üye şeyiyle hem emperyalistlere karşı hem de emperyalistlerin at uşağı olan, it sineği olan siyasal İslamcılara karşı, mürtecilere karşı, dincilere karşı büyük bir zafer kazanmıştır. Zaten onların, siyasal İslamcıların ve emperyalistlerin kuyruk acısı nasıl olur da Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Lozan'da bizlere karşı zafer kazanan. Hazmedemiyorlar, bir türlü hazmedemiyorlar. Hele İngilizler ve onların at sineği, siyasal İslamcılar bundan hiç böyle hazmedemiyorlar yani. Bütün böyle tarihlerini, varlık imkanlarını Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına düşmanlıkla geçiriyorlar yani. Bunlar Mustafa Kemal'in haşa ölüsünden bile baş edemiyorlar ki bırak canlı olsaydı, canlı şey olsaydı. Bunların esamesi okunmazdı. Ama Mustafa Kemal diyor işte, bir Fani Mustafa vardır, gelip geçecek. Bir de fikirleri öldükten sonra yaşayacak olan Mustafa Kemal vardır. Siz ikincisini tercih edin demiştir.
Biz de aynen dediği gibi Mustafa Kemal, onun manevi şahsiyetine sevgimiz, saygımız sonsuzdur. Ona laf edenin de karşısına çıkar dikiliriz yani. Onun fikirlerini devam ettiriyoruz. Sonsuza kadar devam ettireceğiz. İşte bu açıdan bakılınca Lozan, Türk milletinin son 1000 yılda yapmış olduğu zaferlerin en büyüğüdür. İşte tarih kitaplarında okuyorduk. İşte Karlofça olsun, İstanbul Anlaşması olsun, işte Pasarofça olsun, anlaşmalar olsun. Hep böyle <coughs> o zamanki Türk milleti, onun devleti olan Osmanlı şeyi böyle boynu bükük anlaşmalar yapmışlardır. İstanbul'da işte benim askerlik yapmış olduğum yerde, İstanbul Kasımpaşa'da askerlik yaptım ben. Kasımpaşa'da komutanlık karargahı vardı. Kuzey Deniz Sahil Komutanlığı. Orada İstanbul Ruslarla herhalde yanılmıyorsam, tarihçi değilim, yanılmıyorsam orada İstanbul Anlaşması yapılmıştır. İstanbul'da Osmanlı'nın yenilgisi üzerine. Şimdi geçen gittim İstanbul'a, Kasımpaşa'daki Kuzey Deniz Saha Komutanlığı, işte o İstanbul Barış Antlaşması'nın yapılmış olduğu o tarihi bina şu an mevcut hükümet tarafından şeye alındı. Yani yenileniyor. Yani tarihimize kazandıktan dolayı kendilerine teşekkür ederim. Hani kim bu hizmeti yapıyorsa. Tekrar onu, o mirası tarihimize kazandıracaklar. Bu konuda kendilerine, Kültür Bakanlığı'na, hizmete geçen kim varsa teşekkür ediyorum yani. İyi güzel bir şey yaptılarsa her zaman için yanlarındayım. Kötü bir şey yaparlarsa her zaman karşılarındayım. Benim bu ülkücü olmamın, Türk milliyetçi olmamın bir gereğidir. Arkadaşlar, Lozan'la ilgili söylenecek o kadar çok şey var ki. Hani burada saatlerce konuşsak onu bitiremeyiz. Ama ben kapatırken şunu tekrar diyorum. Lozan'ın gizli maddeleri varsa açıklamayan namerttir. Hepinize beni dinlediğinizden dolayı teşekkür ederim. Hepinize Yeşil'in başkenti Bahçecik'ten iyi günler diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.